sunuyorum. Programın başında da Sevdiye Hocam'ın ifade ettiği gibi Okutu Gazetesi ve Ukutu TV Avşar'ın yayın organıdır. Takip etmeyi unutmayınız. Abone olmayı da unutmayınız. Evet günün anlam ve önemine binaen seçim gidiyorsunuz malum. Ben de seçim olması sebebiyle bir soydaşımızın şiiri Aslan Avşar Bey'in bir şiiri var. Aday adayı. Bakalım ne demiş Aslan Avşar Bey. Seçimde adayım dedim hanıma, toptan kaybedersin, bulaşma dedi. Bir kap yemek koyup çöktü yanıma, kaptan kaybedersin, bulaşma dedi. Tek mesaj vermiyor ıyı kuşların, burun desen aynı burnu kuşların. Köbeğin yok, dökük değil saçların, titten kaybedersin, bulaşma dedi. Görünüşte sen de yoksa da sorun. Olmalı mutlaka aklından zorunlu. Kesin eksik çıkar sağlık raporun. Tıptan kaybedersin. Ulaşma dedi. Maaş zor yeterken kredi kartına nasıl uyacaksın aday şartına? Seçim masrafları iner sırtına. Cepten kaybedersin bulaşma dedi. Kendini kandırma, istek var diye. Tavandan, tavandan destek var diye. Duymadın mı? Duymadın mı onca köstek var diye? Dipten kaybedersin, bulaşma dedi. Girdiğin yol seni bak apar topar. Dekil değil, kurban adayı yapar. İndirir kuyuya çıkarken kopar, ipten kaybedersin, ulaşma dedi. Alışkın değilsin çal devirmeye, saha ortasında top çevirmeye, Yeteneğin yok ki bel kıvırmaya, çaptan kaybedersin, ulaşma dedi. Birisi laf eder, kaldıramazsın, utanır, sıkılır, saldıramazsın. İçini boşaltır, dolduramazsın. Küpten kaybedersin, ulaşma Eğer hizmet etmek ise niyetin, mülkü Amerikalı Cumhuriyetin, zaten, zaten sallantıda memuriyetin, Hetten kaybedersin, bulaşma dedi. Teşekkür ederim. <laughs>